Her çeşitli branşta kendimi eğitmeye, bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Lefkara nakışından tutun, heykel, seramik, resim ve her çalıştığım işi de bir başka işimde pekiştirmekti amacım. Ve bu 20. yılımda da son 4 yılında kendimi daha çok ifade ettiğime inandığım son 4 yılımdaki eserlerimi bu belediyenin bana sağladığı bu kültür merkezinde önce köyüme bir borç hissettim. Burada yaşayan bir vatandaş olarak kendimi böyle bir ilk sergiye imza atmak adına ve benim ilk kişisel sergim 20 seneden sonra ve bu aşamaya getirdim işte. Bilmiyorum, işlerim salonu doldurdu. Dün bayağı da ilgi gördük gelenler tarafından. Olumlu olumsuz eleştirilere her zaman açığım. Çünkü amacım her zaman kendimi geliştirmek. Bu işleri zevk alarak yapıyorum ama daima bir mantık istiyorum yaptığım işlerde, bir mesaj versin, ya toplumsal ya hayatımdan bir kesit olsun. Ve bu çerçevede işte işlerimi sundum.
Hı hı. Peki 20 yıl öncesine dönecek olursak, 20 yıl öncesinde nasıl başladınız? Yani hep böyle bir şeyler yaratmaya merakınız var mıydı? Mesela çocukluk yıllarınızda kendinize neler yapardınız?
Çocukluk yıllarımda da böyle el sanatlarına aşırı bir merakım vardı. Dikişi, nakışı, tığ işi falan öyle başladım. Sonra böyle pencereden bakıp boş vaktimde mesela gördüğüm şeyleri çizmek doğadan veya defterime bir şeyler karalamak, bazen düşüncelerimi ufacık notlar olarak bir yere yazarak. Ama yani emekliye çıkış nedenim, erken emekli oldum. Bu içimde kalan uhdeydi bu sanatlarla ilgilenmek. Mesela en büyük idealim bunlarla ilgili bir eğitim yapmaktı. O zaman şansım müsait değildi. İş olanağı çıktı, yerleştim devlete. Ondan sonra da bunları gerçekleştirmek için büyük bir gayret sarf ettim.
Hı hı.
Ve işte böyle bir aşamaya getirmekti amacım. Yani tabii her şeyi başardım diyemem. Daha çok şey öğreneceğim var ama en azından bu sergi potansiyelini yakalamak hoşuma gitti. Bunları etrafla paylaşmak da çok önemli. Çünkü insan yapıp evine koyuyor ama biriyle paylaşmadıktan sonra gerek yaptığınız işi gösterip veya gerek duygularınızı gelenlere yansıtmak çok farklı bir olaydır. Bazı kişiler güzel duygular aldığını bana iletti yani çalışmalarında. Artık herkes kendince bir şeyler bulabilmişse ne mutlu bana.
Evet. Zaten yaptığınız işin herhangi bir ticari boyutu Yok, tamamen kişisel, kendi hem benliğinizi bulmak adına hem de yeteneklerinizi bir şekilde gün ışığına çıkarmak adına yapılmış şeyler, değil mi?
Evet, ama bu sergideki amacım hani bir sosyal sorumluluk projem olsun istedim. Bu kadar yıldır uğraşıyorum ve bu sergiden elde edeceğim gelirin, eğer satış olursa büyük bir oranını Çatalköy İlkokulu'na eğitim amaçlı bağışta bulunacağım. Bunu belirttim zaten başlarken de belediye başkanına. Ve onlar da bana belediye olarak büyük destek sağladılar sağ olsunlar. Gerek belediye başkanı Mehmet Hulusioğlu, kültür sanat sorumlusu Derman Ateş, buradaki personel çok ilgilendi, yardımcı oldu. Ve onların desteğiyle bu sergiye adımımı attım.
Şu anda yanımızda bulunan resim sanıyorum ki zaten sergiye de adını veren resim, değil mi?
Evet, resmimizin adı Gece Gündüz Ben. Ben her zaman gece ve gündüz yapacağım çalışmalarla ilgili, bu sanat çalışmalarımla ilgili düşünceleri taşıyorum. Ve bu düşünceleri oluştururken kafamda daima sanki bir tohum patlar, yeni bir fikir oluşur. İçimdeki heyecanları, uçuşan kuşlar ve oluşturduğum şeyi tam netli kafamda netleşenleri de köklenmiş bir ağaç olarak gördüğüm için düşünerek çalıştım. Ve bu işleri bitirdiğim işler, kafamda oluşturup da tamamladığım işleri de bir sonbahar yaprağı olarak saçlarımı düşündüm.
Peki hangi teknikler kullanıldı mesela burada?
Burada akrilik çalışmasıdır ve bu Frida Kahlo'nun sürrealizm konusunu görmüştük. Ondan esinlenerek kendime uyguladım.
Peki renk tonlarına baktığımızda birbirine uyumlu tonlar var. Özellikle hangi tonları seçtiniz? Neden bu tonları seçtiniz?
Vallahi turuncu bende daima bir heyecan yaratan, cidden çok sevdiğim bir renk. Yeşil zaten doğada olan. Kuşları çalışınca bir gökyüzü hissi vermek için de maviyi düşünüp koydum. Sarıyı birbiriyle tamamladım. İşte doğayı sevdiğim için doğayı kullandım, doğa renkleri.
Neden serginin adı bu resmin adı?
Önce düşünmüştüm serginin adı ne olsun diye, isim gerekir mi? Ama bir vurgu yapmak da önemliydi bence. Ve kendim devamlı üretken bir hanım olduğum için devamlı gece ve gündüz ya elimde bir fotoğraf makinesi var ya bir kitabım var veya yapacağım bir işim var. O üretkenliğimi vermek için gece gündüz ben halimi bu çalıştığım resimde bağdaştırdım ve sergime bu ismi verdim.
Yine çok ilgi çeken resimlerden bir tanesi de bu olsa gerek. Bir anlatır mısınız? Konusu nedir?
Bunun konusu biz 1963 göçmeniyiz ve bu göçmen olarak gittiğimiz evde annemin doğum yaptığı gecedir. Ve ben 7 yaşındaki çocuk gözümle kardeşimi bir kuşun gözünde temsil ettim. Yumurtalar biz üç kız kardeşi temsil eder.
Ve annem çünkü dördüncü çocuğuna hamileydi göçmen olduğumuz zaman. Ve o zorluklar içinde annemin doğum yaptığı bir gecenin resmidir.
Genellikle mavi ağırlıkta, yine koyu tonlar ağırlıkta. Ayrıca bebek cenin olarak resmedildiği için değişik bir şey kullanmışsınız. Ne var orada?
Cenini sırf bir su hissi vereyim diye, hani anne karnında çocuk suda oluyor ya, buna bir kristal jel uygulaması yaptım. Ve o kuruduğu zaman böyle bir şey su hissi veriyor.
Evet, hemen böyle bir eleyip bakmak istiyorum. Evet, gerçekten. Hani böyle su damlacıkları var gibi de içerisinde.
Evet, evet.
Güzel bir çalışma olmuş. Evet, sırada yine bir gökyüzü, yine bir kuş. Genelde kuşları kullanmayı seviyorsunuz değil mi resimlerinizde?
Evet, ben daima hayvanları kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü biz hakikaten düşünen kişileriz ama bir türlü doğruyu bulamıyoruz. Daima ben hayvanların çok masum olduğuna vurgu yapmak için, masumiyetlerini vurgulamak için hayvanları kullanıyorum. Burada Kıbrıs Türk Hava Yolları'nın batışını simgelemek istedim. Anne kuş kanatlarındaki amblemler bizim uçaklarımızı, uçuşlarımızı sembol ediyor. Yuvada bekleyenler mağdur olan kişilerdir. Bunlara doğrultulan silahlar da bu şirketin batmasına neden olanlar diye düşündüm ben. Tabii ki bizim kişisel olarak da mağduriyetimiz oldu. Damadımız mağdur, Kıbrıs Türk Hava Yolları catering bölümünde çalışıyordu. Bir arkadaşımdan aldım kızının, hostes kızının fularını. Onu da vurgu yapmak için kullandım ve son çıkan dergisiydi 35 yıldır göklerdeyiz, gururluyuz diye ve ben bu dergiyi sakladım.
Çok anlamlı olmuş o zaman.
Evet.
Sırada geri dönüşümle alakalı bir resim var galiba. Biraz anlatır mısınız?
Burada geri dönüşüm çalışması olarak bir çalışmadır. Kumaşlar, çeşitli kumaşlar ve gene tuvalet kağıdı, gazete kağıdı çalışmamdır.
Bir de kottan sanırım şeyler var.
Evet, kot kumaş var, kadife var, şeffaf kumaşlar var içini gösteren ve burada ben çalışırken önce işte düşündüm nasıl bir şey yaratabilirim.
Kot kumaşlar görüyorum.
Çünkü doku oluşturmam gerekiyordu. Ve böyle bir şey çıktı o gün fikrimden, kafamdan.
Nedir anlamı?
Bunun anlamı mesela gözler bakıyor, daima biz bakıyoruz ama bakışımızdaki duygularımızı ağzımızdan fırlayan anafor şeklinde dönen kelimeler, düşünceler, yani onu düşünerek çalıştım ben bu resmi. Gözler bakıyor, bir şey söylemiyor ama ağzımız daima bakışlarımızdaki duygularımızı yansıtıyor kelimeler olarak, cümleler olarak.
Değişik bir bakış açısı olmuş.
Böyle bir bakış açısıyla çalıştım.
Hemen yanında bir yılan figürü var.
Evet.
İnsan yılanı adını verdiğiniz bir resim.
Evet, biz daima insanlar yılan deyince ürpeririz, korkarız, zehirlidir deriz ama ben burada kendi elimi kullanıp çizdim bu çalışmamda. Biz insan olarak, insanoğludur bu uyuşturucuyu, zehiri yayan, yani yılan hiçbir zaman insana durduğu yerde bir şey yapmıyor. İnsan insana zarar veriyor.
Yine resmin içerisinde bu gördüğümüz haplar uyuşturucu olarak kullanılan haplar mı? Onları mı temsil ediyor?
Öyle düşündüm çalışırken, yani uyuşturucunun insan eliyle yayıldığı zehrin.
Bu da yine toplumsal bir mesaj veren resimlerden biri.
Evet, akrilik çalışmamdır. Yine bu da akrilik çalışmasıdır.
Peki hangi kursları gördünüz bugüne gelene kadar?
Önce şeyden başladım, dekoratif resim, çeşitli ahşap eskitme, ebru çalışması, mumlu batik, arkasından resim heykeli aynı anda adım attım. O çalışmalar Bahire Korol'la başladım önce ilk resim dersine. Ondan bazı teknikler öğrendik, işte kil çalışmaları falan. Ve arkasından her şeyi öğrenmeye hedef koydum. 9 yıl kadar devletin bu pratik sanat okuluna devam ettim. Kesme vitray tekniğini öğrendim. Ahşap oymayı öğrendim. Lefkara nakışı, makine nakışı falan. Yani her şeyi öğrenmek istedim. Hedefim de hep öğrenmek oldu. Öğrenmek ve üretmek. Yani yaşam felsefem zaten bu. Ve paylaşmak tabii. Çünkü paylaşmayınca da olmuyor.
Bir anlamı yok değil mi? <laughs> Peki eksik kalan işte bunu da yapmalıyım dediğiniz bir şey var mı?
Olmuyor. Daha var çünkü ben genelde her zaman kendimi yeni bir öğretmenden bir şeyler öğrenmeye hedef koyarım. Daha çalışmak istediğim birkaç sanatçı, öğretmen var. Onlardan da bir şeyler öğrenmek istiyorum. Çünkü öğrenmenin sınırı yok. Ta ki bunları yapabilecek gücü ve zamanı kendimde hissettiriyor, buluyorum. Daha öğreneceğim çok şeyler var.
Hı hı.
Yani bitmiyor.
Evet, şu anda baktığımızda genelde resimler var etrafımızda. Bunun dışında neler var sizden öğrenelim.
Bunun dışında seramik çalışmalarım var. Bazı alçı döküm, alçıyla çalışıp da üzerine başka cam çalışması yaptığım mozaik çalışmalarım var. Atık malzemeleri kullanıyorum. Bir örnek teşkil etmek de isterim mesela, gezen bir çocuk sorduğu zaman bunu gazete kağıdından yaptım diyebilmeliyim. Yani her şey satın alarak da yapılmıyor. İşlerimde çok kullandım. Atık malzemeleri, tuvalet kağıdı, gazete kağıdı, pet şişe.
Mesela bahçeden topladığım salyangozlar, bu tür malzemelerle de çalışıyorum.
Evet. Geri dönüşüm çok önemli.
Geri dönüşüm, mesela evde ben dikiş de yapıyorum aynı zamanda, kendi ihtiyaçlarımı dikiyorum, çocuklarımı.
Özellikle şu günlerde.
Ve ondan artan kumaş parçalarıyla da mesela çocuklarımın ve kendimin çocukluk sandalyesini ve sehpasını ördüm dikip. Öyle.
Ne kadar güzel. Evet, şu anda yanımızda bir resim var ama bu resmin özelliğini ben biliyorum. Bir de izleyicilerimiz öğrensinler.
Bu resim bizim Aynikola köyünden, güneyde kalan Rodos eteklerinden bir köy, Esentepe ismi aynı zamanda. Bir fotoğrafını çekip çalıştığım bizim şöminemizin kapağıdır. Aynı zamanda şöminemize kapak olarak kullanıyoruz. Benim en sevdiğim yerlerden bir şeydir, çalışmadır bu. Diarizo Deresi ve Venediklilerin yaptığı Kefalos Köprüsü'nü resmettim burada. Akrilik çalışmasıdır.
Evet. Gerçekten çok iyi düşünmüşsünüz. Özellikle herhalde yaz dönemlerinde, şu dönemlerinde şömineyi kapatacaksınız burada.
Evet ve ben şeydi dedim bunu yaparken eşime, benim burada amacım ateşi suyla örtmek.
Öyle mi?
Evet.
Bu da ilginç bir...
Evet, şömine ve burada akan bir su.
Evet, gerçekten güzel bir düşünce.
Ve kışın bunu çıkarıyoruz, ateşimizi yakıyoruz, yazın da kapatıp bu manzarayı izliyoruz.
Ne kadar güzel. <laughs> Hemen yanımızda ben dönmek istiyorum. Boşalan Yuva diye bir boşalan yuva ne çalışması bu?
Boşalan yuva. Bu kil çalışması, seramik.
Heykel çalışması, kil çalışması.
Burada benim toplumsal bir soruna kendimce yorum yapmak istedim. Anne babanın evliliklerde ters düşmesi, boşanma noktasına gelmesi ama çocuğun her ikisine de ihtiyacı olduğu ve çocuğun bir ümitleri olduğunu düşündüm. Kuşları onun için çocuğun heyecanları, geleceğiyle ilgili koydum. Ondan bu boşanmalardan yola çıktığım bir çalışma, kil çalışması.
Her çalışma bir toplumsal mesaj veriyor. Genelde hani toplumsal mesajlar vermeyi seviyorsunuz o zaman. Bu sergide de genel olarak böyle bir şey gördüm ben.
Evet, çünkü toplumda yaşayan bir birey ille de konuşup yani bunu kendi dillendirmesi değil de benim gibi bu işlere gönül vermiş biri olarak çalışmalarımla bunları insanlara aktarmayı tercih ettim.
Ve şu anda yanımızda Zeytin Ağacı isimli bir çalışma var. Anlatır mısınız?
Bunu da kilden çalıştım, seramiktir. Burada da zeytin ağacının dayanıklılığı, bayağı bir jenerasyon gördüğünü vurgulamak için ne kadar bir de budanarak gençleşebileceğine vurgu yapmak için genç yüzlerden yaşlı yüzlere giden Tamamen üç boyutunu da yüz kullanarak çalıştığım bir seramik çalışmasıdır.
Gayet güzel olmuş. Kıbrıs için de zaten zeytin ağacının önemini hepimiz biliyoruz.
Evet, çok verimli bir ağaç her yönüyle.
Evet, yine bir atık malzemelerden oluşan bir çalışma var yanımızda. Adı da Medeni Girne. Sizden dinleyelim.
Bu gökdelen projesi gündeme geldiği zaman iki gökdelen dikilecekti Girne'ye. Ondan çok etkilendim. Yani o gökdelenlerin getireceği olumsuzluklar bir turizm şehrinde ve şehri iki gökdelenin karartacağını düşünerek yaptığım bir santimlik tahta parçacıklarından çalıştığım, şehir planına göre yerleştirme yapıp kıyılarda tahta ahşabı oyarak ve bunda da yine su hissi vermek için kristal jeli kullandım. Böyle bir çalışma.
Gayet güzel olmuş, çok anlamlı. Evet, şu anda da benim çok ilginç bulduğum bir şey ki özellikle içinde kullandığınız malzemeleri söyleyince eminim ki izleyicilerimiz de şaşıracaklar. Neler kullandınız ve nedir Sınır isimli çalışma?
Bu çalışmam yine atık malzemelerden kullanılmış, doğadan. Mesela kumaşlardan eşeklerin başlarını kestim. Tamamen kalın paltoluk kumaşlardan. Gerçek kümes teli kullandım. Direkleri röntgen filminden çalıştım. Ve konumu tamamlamak için de gerçek salyangozları bahçeden toplayıp kullandım. Yine burada doku yaratmak için kabartmalarımda tuvalet kağıdı, gazete kağıdı ve karton kutulardan çıkan köpüklerden kullandım. Burada vermek istediğim ki o dönem teller arkasına alınmıştı eşekler Karpaz'da. Belli hayvanlara veya belli şeylere sınır koyabilirsiniz ama daima o sınırları delenler vardır. Onları da salyangozlarla vurgulamaya çalıştım.
2011 yılına ait bir çalışma.
Evet, 2011 yılından bugünedir zaten burada gördüğünüz tüm eserleri. Ve o dönem teller arkasına alınmıştı eşekler. Bende de bu mesajı vermek duygusu geldi işte. İçimden öyle hissettim. Bunu yapayım diye düşündüm ve bunu çalıştım.
Gayet de güzel olmuş. Evet, şu anda yanımızdaki resim çok anlamlı değil mi? Sizin için bir hayli anlamlı. Bir anlatır mısınız? Bu küçük çocuk kim mesela?
Bu küçük çocuk benim küçük torunum Lara, şu an 6 yaşında. Ve bu Lara'ya gerçekçiliği vurgulamak için çalıştığım iki çalışmamdan biridir bu. Denizde onun fotoğrafını çekip gerçek kum kullanarak onu sanki böyle denizde kumların arasında oynar gibi resmettiğim bir çalışmamdır. Burada da yine atık malzemelerle doku yarattım, gerçek kum kullandım.
İşte bu Lara ve Aragadi resmimdir. Aragadi'deki hali ve kumlarıyla kullandım Lara'yı bu resmimde.
Peki kendisi bu resmi gördüğünde neler söyledi size?
Kendisi bu resme başladığımda bir an önce bitirmemi istiyordu. Ben de en çok yüzünde tam Lara'yı yakalamak için uğraş verdim ama bittiğinde mutlu ettiğime inandım Lara'yı. Beğendi.
Neler söyledi mesela size? İşte bana benzedi mi, benzemedi mi tartışması oldu mu?
Yo, benzedi. Hatta ben bu sergideki amacım işte Çatalköy İlkokulu'na bir maddi katkı sağlamaktır. Anneanne sakın bunu satma dedi. <laughs>
Bunu herhalde ömür boyunca saklayacaktır, değil mi?
Tabii onu odasına asacak muhakkak.
Çok güzel. Ve hemen yanında yine kumlardan yaptığınız bir çalışma.
Evet, bu da altın kumla buluşmadır. Burada da yine gerçek kumları doku oluşturarak kullandım. Kristal jel uyguladım buralara, gerçekçiliği vurgulamak, o su hissini vermek için. Akrilikten de ayakları çalıştım.
Evet. Özellikle birinin ayakları gibi görünmüyor. <laughs> Hani normalde işte kendi elimi kullandım falan demiştiniz ya, burada herhalde birinin ayakları değil.
He.
<laughs>
Yok, bu da birinin ayakları, bu da küçük kızımın ayakları.
Öyle mi? O zaman çok küçük. Kaç numara bu? <laughs>
Kuş bakışı çekilmiş bir resim.
Öyle. O şekilde.
Evet, kuş bakışı çekilmiş. Onun için böyle direkt enen ve kızımın ayaklarını kullandım.
Başarılı o zaman. <laughs> Şu anda yanımızda Döngü isimli bir çalışma var. İçinde keşfedemediğim bir şeyler var. Neler bunlar?
Bunlar ben sudoku doldurmayı çok seviyorum. Sudoku karelerinden yola çıkarak her 9 kare oluşturdum defterimde bir gün çalışırken ve her kareye 4 kedi başını birleştirdim. Burada evet, 4 tane her karede 4 ağızlardan birleşmiş 4 kedi başı var.
Buradakiler kedi başı mı?
Bunları önce bir kare tuvale çalıştım. Sonra bir fikir geldi bana. Bunu ben bir yuvarlağa monte ettireyim diye. Bana Dülger işte bunu yuvarlak bir halka içine, ahşap içine monte etti tuvali. Sonra eve gelince ben bunları saten alçıyla kabartarak bu kırmızı gördüğünüz kare baklava formlarını yarattım. Bunda saten alçı kullandım tutkalla. Ve ondan sonra boyadıktan sonra bir mantığa oturtmak istedim. Dedim bu yuvarlak bir resim, nereye döndürürsem bir mantığı olsun. Ve burada size bakan nereye dönse bu resim, size bakan yüzlerdeki kedilerin gözleri trafik ışıkları mantığıyla gider, kırmızı, sarı, yeşil diye.
Çok ilginç gerçekten. Evet, şu anda da yanımızda Para Zinciri isimli çalışma var.
Evet, bu da yine bir teknik bir çalışmam benim. Kolaj çalışmam, bayağı malzemeleri birleştirdiğim. Mesela buradakiler gerçek eski kullanımdan kalkan yeni Türk lirası madeni paralarıdır. Ve bunlar da ben bir çalışma düşündüm, ne yapabilirim diye. Böyle bir zincir aklıma geldi. Tabii ki bunun matematiksel hesabını yaptım. Bu zincirler ne zaman o çarkı döndüren dişlerle, parayla buluşacak diye. Ve o küçük zincir oluşumunu ben saten alçıdan kendim düşünerek çalıştım. Bir de buna dedim daima paradır bizim hayatımızda rol oynayan ve bu para döndürüyor bu çarkı. Ve ona uygun insan elleri düşündüm. Onları da kolaj olarak dergilerden kestiğim insan elleriyle bütünleştirdim çalışmamı. Ayrıca bir de aynaları kendi fikrim, yani bunu koyayım ki insanlar gelip bakarken bir de kendilerini görebilsinler.
Paraya bakarken mi?
Evet. Tabii bunlar değeri olan bir paralar değil ama para hayatımızda ne kadar da önemsemesek olmazsa olmayan bir şey.
Aynen öyle. Onun önemini bir şekilde de hani bu fotoğrafı, pardon, bu resmi izlerken neler hissettiğini de aynadan kendine bakarak da.
Evet, veya onun ne olduğunu keşfetmeye çalışırken ansızın kendinizi görmeniz aynada.
Bu da değişik bir bakış açısı, doğru. <laughs> Evet, yine herkesi ilgilendiren aslında bir çalışma. Bu Takıntı isimli çalışma. Neler anlattınız burada?
Takıntıda amacım daima yani kilolu ve şişman insanı, kilolu ve zayıf insanı aynı şeye koymak istedim. Şişmanlar bence de hayata daha mutlu bir bakış açısıyla yaklaşıyorlar.